İ D E F'teki gezimize devam ediyoruz. Şimdi arkamızda gördüğünüz yine M K E'nin standındayız. Selim Bey ile beraberiz. M K E Ar-Ge Direktörü Selim Bey. Selim Bey, tekrar merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bu sefer arkamızda ne var? Böyle gene her gördüğümüzde sevindiğimiz ekipmanlardan, e, silahlardan, sistemlerden bir tanesi.
Evet. Evet. E, şu anda gördüğümüz sistem e, gerçekten geleceğin e, teknolojilerini yansıtan en güzel örneklerden, en yakın zamanda yaptığımız bir e, mayın sistemi. E, şu anda ülkemizde e, mayınla ilgili çalışmalar tabii ki yapılmakta. Biz de yapmaktayız Deep Mayın olarak ama bunun en büyük özelliği e, güdüm özelliği kazandırmış olmamız ve e, mayınlanacak bölgeye yetmiş kilometre ve üzerindeki bir mesafeden hem uçak platformlarından hem de SİHA platformlarından e, kullanılarak mayınlanabilecek bölgeye uzaktan e, gönderilebilecek, güdüm sistemiyle yönlendirilebilecek bir özelliğe sahiptir. E, içerisi e, gövde olarak, tasarım olarak M K serisi uçak bombalarını e, kullanarak bu geliştirme ve tasarım aşamasını tamamladık. Bundan sonraki aşamada kalifikasyon aşamasını gerçekleştireceğiz. Bu projede önemli e, ortaklarımız, proje ortaklarımız TÜBİTAK SAGE ve Koç Savunma ile birlikte çalışmaktayız. E, bu sistem tasarımında özellikle e, belirli bir alana oldukça uzak bölgeden e, mayınlama kabiliyetini ülkemize kazandıracağız. Uçaktan ya da hava platformundan ayrıldıktan sonra e, istenilen hedefe yönlenerek e, deniz altında e, tekrar e, yönlendirilmesine devam ederek belirli bir bölgede e, mayınlanma e, görevini, fonksiyonunu yerine getirmek üzere konuşlandıracağız. En büyük özelliği de bu hava platformlarını ya da gemi platformlarını riske atmadan bu mayınlama işlemini yapacağız.
Uzaktan. Evet.
Uzaktan yapılması ve istenilen bölgeye güdüm özelliğiyle taşınması gerçekten şu anda dünyada ilk örneklerinden ilk örneği diyebiliriz hatta bu anlamda.
Öyle mi? Güzel. Çok güzel gerçekten. Şahane.
Evet.
Bu da yine Türkiye'de yapılan, Türk geliştirin, Türk, Türk mühendis, Türk mühendislerinin yaptığı.
Tamam, tamamen Türkiye'de. Evet, evet. Tamamen bu söylediğim TÜBİTAK SAGE, Koç Savunma ve M K olarak e, yerli Türk mühendisleri tarafından e, tasarımı ve geliştirmesi yapılmış durumda.
Göğsümüz kabarıyor gerçekten. Siz böyle anlatınca göğsümüz kabarıyor. Ee, bu da daha çok denizle ilgili, bunda UÇA adındakini de söylemiş.
Evet, evet.
UÇA'yı da böylece görmüş bilmiş olduk.
UÇA ismiyle. Evet, evet.
Ee, bu da bizi rahatlatıyor doğrusu.
Evet.
Az önce bahsettiğimiz, bu arada demin bahsettiğimiz bu da e, adı neydi?
Evet. Hava, yakın hava savunma sistemi, e, hava e, savunma sistemimizi geliştirmek üzere ama bu gördüğümüz örnekte deniz e, savunma sistemimizi geliştirmesine yönelik farklı bir sistemimiz.
Yakın hava savunma sistemi. Deniz savunma sistemimizi geliştirdi. Peki arkamızda da bir e, yeni bir, anladığım kadarıyla yeni bir silahımız daha var.
Evet. Evet.
E, bizim güçlendiren. O nedir acaba?
Evet.
Oraya geçelim, ne dersiniz?
Tabii bu da obüs, yüz beş milimetre obüs sistemimiz. Burada tasarım, geliştirme ve seri üretim faaliyetlerinin tamamlanarak iki bin yirmi iki yılı Aralık ayında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi bu silah sistemi. yüz beş milimetrelik bir silah sistemine sahip.
Üzerinde gördüğünüz gibi bu da tamamen M K E mühendisleri tarafından tasarımı ve geliştirilmesi yapılmış durumda. Ee, daha önce on kilometreye gidebilen silah sistemlerini yirmi kilometreye taşıdık bu silah sisteminde.
on kilometre.
Yaklaşık iki tonun üzerinde, iki bin kilogramın üzerinde olan silah sistemini bin yedi yüz seksen kilograma düşürdük. Aynı zamanda ağırlık azaltarak menzili arttırdık bu silah sisteminde.
Yani hem aslında yük azaltıyorsunuz hem de gücünü arttırıyorsunuz.
Evet.
Aslında gerçekten tam da mühendisliğin çalıştığı yerler bunlar.
Evet. Evet, mühendislik burada hafif malzemeler, farklı malzemeler kullanılarak silahta hafifleştirme yönünde bir tasarım gerçekleştirdik.
Ar-Ge'nin çalıştığı yerler. Evet.
Aynı zamanda silah sistemiyle birlikte menzili artırılmış yüz beş milimetre mühimmatın da tasarımıyla beraber bu silah sistemiyle beraber gerçekleştirdik. Bu silah sistemi evet tamamen yerli tasarım, tamamen yerli geliştirme.
Tam bir geliştirme söz konusu bahsettiğiniz. Evet.
Dünyada da e, belirli başlı iki veya üç ülkede bu daha önce gerçekleştirilmiş. Biz de bu hem Türk Silahlı Kuvvetlerimize hem de yurt dışındaki ülkelere de satışını gerçekleştirmiş durumdayız bu son bir yıllık dönem içerisinde.
Çok güzel. Helikopterle de taşınıyor galiba. Doğru anlıyorum.
Bu aynı zamanda helikopterle de e, taşınabilmekte, havadan intikal e, yapabilmekte. Hem gece hem gündüz görüş sistemine de sahip. E, üzerinde görüldüğü gibi atış kontrol sistemi, güç kontrol ünitesi, atış kontrol bilgisayarı, termal kamera, görerek atış sistemi gibi sistemlere de sahip olarak hem gece hem gündüz atış yapma kabiliyeti de bulunmakta.
Şahane. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için Selim Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten şahane. İçimizi ferahlatan e, Türk mühendislerinin, e, siz çalışanlarınızın gerçekten hepsinin eline yüreğine sağlık.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Çok, biz de çok teşekkür ederiz geldiğiniz için, ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bakalım sırada neler var arkadaşlar.